İlk defa 1. Murat tahta çıktığı zaman İbrahim ve Halil isimli Bizans prenseslerinden olan iki kardeşi var. Eskişehir ve Bursa civarında bunlar valilik yapıyorlar. Ağabeylerine karşı isyan ediyorlar ve bunun üzerine bunlar öldürülüyorlar. Yani o günden sonra artık Birinci Murat zamanında olmuştur.
Birinci Murat.
Yani çünkü taht artık bir kavga meselesi olmuştur. Tabii başlangıçta Osmanlı çok iyi bir sistem kurmuş. Şehzadeler belli bir yaşa geldiği zaman sancağa gönderiliyorlar. Yani herhangi bir vilayete vali olarak gönderiyorlar. Bu Rumeli'de tercih edilmiyor. Balkanlara gönderilmiyor. Çünkü Rumeli'de devletin asıl askerleri olduğu için bunlarla şehzadelerin işbirliği yapıp padişaha karşı bir tertip içerisine gireceğinden endişelenildiği için Rumeli'de sancak verilmemiştir. Bir Yavuz Sultan Selim'e ve Savcı Bey'e de belki verildiği tahmin ediliyor.